Biz bu mücadeleyi vereceğiz arkadaşlar. Bu mücadeleyi hep beraber vereceğiz. Cumhuriyet Halk Partililerle vereceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu mücadelesine destek olan, beraber olan, mutabakata olan kesimlerle vereceğiz. Altılı masadaki siyasi partilerle vereceğiz. Bizim derdimiz bir siyasi anlayışın Türkiye'de hüküm sürdüğü bir şey olmaktan çıkması. Türkiye'nin mutabakatla yönetilmesi. Türkiye'nin ortak akılla yönetilmesi, farklı siyasi geleneklerden gelen o değerli siyasi partilerin liderlerinin bu ülkenin geleceğine ağırlığını koyması ve Türkiye'nin yaşanabilir düzgün bir şehre dönüşmesi. Biz bunu yapacağız. Düzgün bir yere dönüşmesi. Bunu yapacağız. Bunu yapmak için çok fazla vaktimiz kalmadı. Bir seçim geliyor. O seçim sürecinde çalışmak, böyle düşünmeyenleri ikna etmek, onların sandığa gelmesini sağlamak, onlarla bu mücadeleyi beraber bir şekilde vermek, altılı masanın belirleyeceği kişiyi Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı yapmak ve parlamentoda çoğunluğu sağlayıp Türkiye'nin makus talihini değiştirmek hepimizin boynunun borcu. Bu mücadeleyi hep beraber vereceğiz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bu mücadelenin öncüsü. Bu mücadeleyi altılı masayla beraber veren bizim liderimiz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde biz bu mücadeleyi tamamına erdirmeye varız. Biz bu mücadeleyi sadece kendi partimiz için değil, Türkiye için, Türkiye'nin geleceği için sonuçlandırmaya varız. Bunu yaparken de Türkiye'nin bütün renklerini, bütün kesimlerini kucaklamaya hazırız. Kimse bizden ayrımcılık beklemesin. Kimse bizden kutuplaştırma beklemesin.